Bir kez daha.
Çok güzel yapıyor.
Söylemesi ayıp.
Tutuyoruz. Buradan şöyle tutuyoruz. Bu bütün yerlerden tutup
Bizden de güzeldi. Tek senle ben. Kalkmayı öğrendik. Söyle ne oldu bize? Aldın bak sen kendine, ben de kendi kendime. Unuttum seni sanma sakın, dünya bir yana. Nasıl da gittin insafsız öyle.
Bugün Mersin Büyükşehir Belediyesi İklim Değişikliği Sıfır Atık Daire Başkanlığı olarak buradayız. Mercan Bilim Merkezi olarak sizlerle buluşmak üzere geldik. İkinci geleneksel gece gözlem şenliğimizi yapıyoruz ve sizlerle burada her yıl buluşmaktan çok mutluyuz. Umarım sizler de mutlusunuzdur. Eğleniyor muyuz?
Sunumda sizlere Perseid meteor yağmuru nedir, ne değildir, bizi neler bekliyor, teleskoplar başında bu gece neleri gözlemleyeceğiz, onun bilgilerini aktaracağım. Bildiklerimizi tazeleyeceğiz, bilmediklerimizi öğreneceğiz. Öne girdikten sonra sürtünmenin etkisiyle yanıyorlar ve yer çekiminin etkisiyle de yüzeye doğru, dünyaya doğru hareket ediyorlar. Hareket eden şeyler yıldızlar değiller. Yıldızlar kesinlikle kaymazlar. Bu yıldız 133 yılda bir güneşin etrafında dolanıyor ve dolanırken arkasında gaz bir kuyruk oluşturuyordu. Bu kuyrukta sağ tarafta ise Ağustos ayını görüyorsunuz. Yüzeye dahi ulaşmadan yanıyorlar. Kuyruklu yıldız yağmuru başladıktan sonra saatte 120'ye yakın göktaşı görülebilecek boyunca. Peki neden Perseid olarak adlandırılmış? Yıldızların her biri bir takıma ait. Her biri bir takım yıldızının ismiyle adlandırılmış aslında. O yüzden Perseid meteor yağmuru olarak adlandırılmış. Denizi var. Bu iki denizin arasında Atatürk krateri var. Zamanında bir bilim insanı bu krateri keşfederek onun ismini Atatürk krateri olarak verdi.
Parlak yıldız kuzey yıldızı mı? Maalesef değil. Bilen var mı? Evet, demir kazık deniyor ancak en parlak güneş. Gündüz güneş doğru. Şurada bakın. Kuzey yıldızı. Dünya kutup yıldızıyla ilgili soru. Saat 10, 11'den sonra hemen şöyle gösteriyorum. Burada gördüğünüz
Önünden geçerken ama hızlı geçiyor tabii.
3 farklı takım yıldızını gördüğünüz şurada
Ay mıydı?
Evet, ay.
Bugün burada ikincisini düzenlediğimiz Darısekisi Gece Gözlem Etkinliği için bulunmaktayız. Asıl amacımız Perseid meteor yağmurlarını gözlemlemek adına burada konserlerimizi, atölyelerimizi ve iki tane gece gözlemi yapan teleskoplarımızla Darısekisi Örnek Yörük Köyü'ne geldik vatandaşlarımızla buluşmak adına. Yoğun bir ilgi var ve biz bundan çok memnunuz. Hava çok güzel. Burada ayımızı ve Satürn'ümüzü çok güzel gözlemleyebiliyoruz. Aynı zamanda çocuklarımız burada astronomi ve uzay temasında atölyelerimize katılıyorlar ve konser alanımızda bol bol eğleniyorlar. Buraya geldikleri için, Mercan Bilim Merkezi'ni takip ettikleri için teşekkür ediyoruz. Bizi takip etmekten ve bilimle buluşmaktan vazgeçmeyin.
Çok güzel. İlk defa böyle bir şeye şahit oluyoruz. Aslında yıldız kaymasını yıl içerisinde birkaç kez gözlemleyebiliyoruz ama burada şu anda birden fazla gözlem yapma şansını yakalamış olduk. O yüzden bu çok keyifli yani.
Buraya geldiğim için çok memnunum. Buradaki her şey çok güzel ve beni çok etkiledi. Satürn, Ay filan çok güzel gözüküyor. Herkesin emeğine sağlık. Orada kodlama gibi şeyler öğreniyorum. Mesela uzay hakkında, kaplumbağalar hakkında bilgiler öğretiyorlar bizlere ve ben de çok memnunum bu konu hakkında.
Mersin'den geliyorum buraya. Burası çok güzel. Gezegenler ilgimi çok çektiği için buraya ailecek geldik. Uzayla ilgili yapması beni çok mutlu etti. Memnunum o yüzden.
Çok güzel bir program. Yani insanların en azından bilimle buluşmasını görerek, yaşayarak ve bunu deneyimleyerek yapması için güzel bir fırsat sunuldu. Yani böyle programlar olması gerçekten çok heyecan verici ve aynı zamanda güzel. Bu tür programların artarak ve daha çok olmasını temenni ediyorum.
Bugün gece gözleminde şarkılar dinledim. Atölyelere girdim. Mercan'da gördüğüm dersleri burada gerçek olarak yaşadım. İlk defa teleskoptan baktım. Çok heyecanlıydı. Satürn'e de baktım. O da güzeldi. Teşekkür ederim Vahap amca.